Şey, bir de merkez atom dediğimiz bir kavram var. Hayır canım, merkez atom bağ yapma gücü en yüksek olan atom. Bu, bu sürekli çekecek mi ya bu böyle? Yani biz böyle seviyoruz. Ve son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Hiç tehlikeli değilim. Okulun en sevimli hocası benimdir. Senin yüzünden oluyor bu. Şiddetten hiç hoşlanmam. Edin lan şu kanalı takip. Yapımın toplam değerlik, değerlik elektron sayısı ne demiştik? Rezonansta sadece p elektronları yer değiştirecek. Yoruldum, duralım ya. Asolistler en son gelir bebeğim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ama benim kanalım değil, YARIÇAP kanalı. Ee, bundan sonra YARIÇAP kanalında kimya derslerini böyle kısa kısa özetler şeklinde üniversite sınavına hazırlanana kadar hızlı hızlı şakkadanak halledeceğiz. Ee, bugün organik kimyaya giriş ünitesinde Lewis yapılarından bahsedeceğiz. Ancak e, Lewis yapılarını çizmeden önce hemen T Y T kısmında kısa bir hatırlatma yapalım istedik hatırlamayanlar için. Lewis yapısı demek arkadaşlar noktasal gösterim demekti. Noktasal gösterim de yaparken üç tane temele dayanıyor bunu çizme mantığımız. Birincisinde katman elektron dağılımı yazıyoruz verilen atomun değerlik elektron sayısını bulup element sembolünün etrafına bu değerlik elektronları tek tek yerleştirmeye başlıyoruz. Örneğin karbon altı tane protonu var. Hemen katman dağılımını çizdim. iki dört. Değerlik elektron sayısı dediğimiz son katmandaki elektron sayısıydı. Bu dört elektronu tek tek karbonun etrafına yerleştiriyorum. Azot için aynı şeyi yaptığımda değerlik elektron sayısını beş gördüm. Önce dört elektronu tek tek yerleştirip sonra ikinci elektronları yerleştirmeye başlıyorum. Aynı şekilde flor için yedi elektronu yerleştirdim. Burada iyonların Lewis gösterimlerine dikkat etmemiz gerekiyordu. Azot örneğin iki beş diye yapmıştık. Eksi üç iyonu, anyonu yani üç elektron almış demektir. Kaça tamamlar son katmanını? sekize tamamlar. sekiz elektronu yerleştirip dışarıya üç olarak bunu gösteriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken metallerdi. Kalsiyum metalinden bahsedilmiş mesela yirmi tane protonu olan iki sekiz sekiz iki şeklinde yerleştirdik. Etrafında iki tane elektronu bulacak. Kalsiyum artı iki dediğimizde iki elektron vermiş halidir bunun. iki elektronu verdiğinde son katmanını yine oktete tamamlar. Ancak burada dikkat edeceğimiz metallerin Lewis'ini yazarken yük gösteriyoruz direkt, elektronları etrafına çizmiyoruz diyorduk. Peki şimdi organik kimyanın girişindeki Lewis yapılarını çizmeye geri dönersek, yani işin biraz daha büyük boyutuna geçeceğiz. Molekülleri çizmeye başlayacağız. Burada iki tane temele dayanıyoruz. Birincisi molekül ya da iyondaki toplam değerlik elektron sayısını bulacağız. Bakın toplam diyorum.
Eğer verilen molekülümüz iyonsa artı eksi olarak yine elektron vermiş almış şeklinde bunları toplam elektron sayısına ekleyeceğiz. İkincisi kafamızdan iskelet bir yapı çiziyoruz ve bunun toplam elektron sayısını hesaplıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken oktet ve dubletlere uymak. Bir de merkez atom dediğimiz bir kavram var. Merkez atom bağ yapma gücü en yüksek olan atom. Yani kafamızdan rastgele bir iskelet yapı çizelim dedik ama dağlara, taşlara, sağlara, sollara bir şeyler çizmiyoruz. Bir mantık çerçevesi içerisinde çiziyoruz. Şimdi hemen bir tane örneğe bakalım arkadaşlar. Demiş ki bize karbondioksit için iskelet yapıyı çizelim. Baktık karbonun altı, oksijenin sekiz protonu var. Hemen katman dizilimimi yazdım. Karbonun değerlik elektron sayısı dört, oksijenin değerlik elektron sayısı altı, on iki elektron buradan, dört elektron buradan, toplam yapımda on altı tane elektronum mevcut. Hemen yerleştiriyorum Lewis'i. Karbonun bu dört elektronunu tek tek yerleştirdik. Oksijenin altı elektronunu tek tek yerleştirdik. Şunu çizmek size kafadan iskelet yapı oluştururken biraz kolaylıklar sağlar. İşte dağlara taşlara çizmemenizi sağlar aslında, işin özü o. Şimdi hemen geliyoruz. Burada dikkat edeceğim şu. Karbon kaç tane bağ yapacak? dört tane serbest elektron olduğu için dört bağ yapması lazım. Oksijenin ise iki bağ yapması gerekiyormuş. Demek ki merkez atomum kim? Karbon. Çünkü yukarıda ne dedim? Bağ yapma gücü en yüksek olan merkez atom olacak. Zaten organik kimya işliyoruz. Çoğunlukla merkez atomumuz karbon olacak. O halde karbon dört bağ yapmak, oksijen iki bağ yapmak istiyorsa iki bağı bir oksijenle, diğer iki bağı diğer oksijenle yaptırırsam gayet mutlu mesut bir karbon oksijen çifti yaratmış olurum diye düşünüyorum. Bu iki bağı yazdıktan sonra hemen şu etrafındaki ortaklanmamış elektron çiftlerini unutmayacağız. Hemen bunları da yerleştirdik. Daha sonra çizdiğimiz iskelet yapısının üstündeki elektronları sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane elektron var. Peki yapımda kaç olması gerekiyordu? on altı elektron olması gerekiyordu. İki taraf eşitse doğru çizmişsin demektir. Geç soruyu, ilerle. Burada size sorularda gelecek istisnai bir durum var. Şu oksijenler üzerindeki hiçbir şekilde kullanılmayan elektronlara ortaklanmamış elektron çifti, bağ yapmada kullanılanlara ortaklanmış yani bağlayıcı elektron çifti diyoruz. Şimdi Lewis gösterimlerinin çizimi dışında bir de rezonans yapı dediğimiz bir durum var. Lewis de karşımıza sık sık çıktığı için kısaca burayı da hatırlattık. Rezonans demek kısaca elektron çiftinin yer değiştirmesi demek. Nereye yer değiştirecek peki? Öyle kafasına göre sağa sola gitmeyecek yine. Aynı atomlar arasında yer değiştirebilir. Burada en çok O üç ozon yapısını ve benzeni göreceksiniz. Çok da fazla bir seçeneğiniz yok zaten aslında. Şu ikili bağı şu tarafa da yazabiliriz, bu tarafa da yazabiliriz. Bu ikisi birbirinin rezonansı demektir. Aynı şey benzen için de geçerliydi. İkili bağların yerini şu şekilde her birini bir tarafa kaydırarak da yazabiliriz. Rezonans yapıları çizerken dikkat edeceğimiz tek şey sadece elektronlar yer değiştirecek. O da pi bağı elektronları, atomların yer değiştirmesi gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi hemen birkaç tane örnek bakalım. Dedi ki bize C üç H altı propen bileşiğinin Lewis formülü hangisinde doğru verilmiştir?
Geldik karbon için altı, hidrojen için bir yazılmış. Zaten şurada bahsetmiştim. Bunları tekrar tekrar geçmiyorum arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Karbon dört bağ yapar, hidrojen bir bağ yapar. üç tane karbon, altı tane hidrojene ihtiyacım var. Şuradaki gibi uzun uzun yapıyı çizebilirsiniz ama hiç gerek yok. Biz üniversite sınavına hazırlanıyoruz şu an. Test sorularını çözerken önce verilen şıklarda oktet ve dublet kurallarını kontrol edeceğiz. Yani şıkta etrafında sekiz elektron bulunmayan ya da iki elektron bulunmayan ki bunu sadece hidrojende karşımıza çıkacak. Bulunmayan bir seçenek varsa direkt bu yanlıştır deyip eliyoruz. Mesela hemen bakın C seçeneğine bakıyorum. Şu ortadaki karbonumun iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane elektron var etrafında. Ebe mübarek. En fazla sekiz olabiliyordu. Hemen bunu çizdim. E'ye geliyorum. Bakın şu karbon altı elektronu var. Hemen bunu çizdim. D'ye geliyorum. Şu karbon altı elektronu var. Hemen çizdim. Hemen B şıkkına bakalım. Şu ortadaki karbonda çoklu bir şeyler görüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Hemen bunu çizdim. Bütün soruları bu şekilde çözebileceksiniz aslında. Şıkları kontrol ettiniz. Lewis'i oktet ve dublete uygun iki seçenek varsa o zaman işte yapı üzerinden hangisinin bağ sayısı daha uygun onu kontrol etmeniz gerekiyor. Yani direkt sıfırdan yapıyı çizmek size zaman kaybettirir. Bu şekilde daha hızlı çözebilirsiniz. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Aşağıdaki elektron nokta gösterimlerinden hangisi hatalıdır dedi. Direkt hatalı olan seçeneğe bakıyorum arkadaşlar ben. Geldik C O üç eksi ikiden bahsetmiş. Tek tek verilen yapıların Lewis'lerini çizmekle uğraşmayın. C O üç eksi iki için hemen birinci kuralım molekül ya da yanındaki toplam değerlik elektron sayısını bulacağım. Karbon altı verilmişti. Değerlik elektronu dört gelecek. Oksijenin protonu sekiz, değerlik elektronu altı geliyordu. üç tane oksijenim var. üç tane buradan gelecek. Eksi iki ne demekti? iki elektron almış. O zaman bunu ekleyeceğim. Eksi ise almış, toplama ekle dedik. Toplamda bu yapının kaç tane elektronun olması lazım? yirmi dört tane elektron olması lazım. Bu ne demek? Size çizili verilen yapıda bu yirmi dört elektronu görmeniz gerekiyor demek. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı elektron var bu gösterimde arkadaşlar. İkisi birbirini tutmuyor. C seçeneğimiz yanlış seçenektir diyoruz. Uzun uzun Lewis'leri tekrar tekrar çizmeye gerek yok. Hemen diğer sorumuza geçelim. C H iki O bileşiğinin elektron nokta gösterimi ile ilgili hangileri doğrudur dedi. Burada artık yapacağımız bir şey yok. C H iki O'yu ne yapacağız? Çizeceğiz beraber. Hemen hatırlatalım kendimize. Karbon dört taneydi. Oksijen etrafında altı tane değerlik elektronu olan bir yapıydı. Hidrojenlerimiz de bir taneydi. Merkez atomumuz gördüğümüz gibi karbon olacak. Karbonun iki tanesine hidrojen bağlarsam, şu iki elektronu hidrojenle tamamlarsam geriye kalan iki elektronu da oksijenle ne yapabilirim? İkili bağ yapabilirim. O halde oksijenlerimi buraya yerleştirdim. Aman ha, sakın oksijen etrafındakileri unutmuyorum. Şimdi bu yapımı doğru mu çizdim? Bunu kontrol etmem lazım hemen. C H iki O'dan karbonun değerlik elektronu dört, hidrojenden iki çarpı bir elektron gelecek. Oksijenden altı elektron geldi. Toplamda çizdiğim yapıda on iki elektron görmem lazım. Hemen bakıyorum yapıma. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki elektron var. Doğru çizmişim. Tüm atomlar oktetine ulaşmıştır dedi. Burada hidrojen dublet yapar. O yüzden birinci öncülüm yanlış. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı bir, iki, iki çift var oksijen etrafında, doğru. Bağlayıcı elektron sayısı dediğim bağ yapan elektron sayısıydı. dört tane bağım var. dört çarpı ikiden sekiz elektron olur. Cevabım iki ve üç olacaktır diyebilirim. Ve son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Verilen bileşik çiftlerinden hangileri birbirinin rezonans yapısıdır demiş. Ne demiştik? Rezonansta sadece p elektronları yer değiştirecek. Hemen bakalım. Birinci yapımızda sağ taraftaki p elektronumuz sol tarafa geçmiş. Bu rezonansa uygun bir yapı. İkinci yapıya baktığımızda dört tane tekli bağ görüyorum. Burada ise bir tane ikili bağ olmuş. Bu tamamen farklı bir, bir bağlanma. Üçüncü yapıma baktığımda iki tane karbon arasında ikili bağım var. Bu ikili bağı şuraya taşıyabilirdim, aşağıya taşıyabilirdim. Ama yan tarafa baktığımda bu bağı karbonla oksijen arasına taşımış. Bu da doğru bir gösterim değil. Çünkü ne dedik? Rezonans yapılarında sadece elektron çiftinin yeri değişecek, atomların yeri değişmeyecek ve bu değişim aynı tür atomlar arasında olmak zorundaydı. Bu üçüncü öncülümüz de yanlış olmuş. Cevabımız yalnız bir olacak. Bitti.
Evet hocam.
Ne diyeceğiz? Bitti. Çıkış bu. Bu kadar. <laughs> Olmaz mı öyle? Evet arkadaşlar, kısaca Lewis ünitemiz bu şekilde ama daha fazla soru çözmeyi unutmuyoruz. Takıldığınız bir şey olursa videomuzun altına yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışırız. Bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bunu da bana zorla söyletiyor. Ha bir de zil var. Zile basmayı unutmuyoruz ama zilin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Esenlikler, hoşçakalın.